Baktım yeni birisi gelmiş koğuşa. Yeni bir müebbet gelmiş. Genç bir arkadaş. İki elinin arasına başını almış. Üzgün üzgün, perişan perişan böyle duruyor. Sohbete başlarken dedim ki Allah sizi seviyor dedim. Allah sizi çok seviyor. 2-3 dakikası geçmeden hemen oradan bağırdı. Hoca dedi, boş konuşma dedi. Neden bahsediyorsun? Ne sevmesi dedi. Seven sevdiğine böyle mi yapar? Bizi bir paçavra gibi atmış buraya. Burada ölüp gideceğiz işte. Böyle mi seviyor bizi dedi. Ben kendimi affedemiyorum. O beni nasıl affetsin? Öyle deyince baktım ağlamaya başladı. Hemen hıçkıra hıçkıra ağlayarak çıktı koğuştan yukarı. Vakıf bünyesinde cezaevine mahkumlara hem rehabilitasyon için hem de onların manevi ihtiyaçlarına koşmak adına, o insanların kalplerini, ruhlarını hakikatlarla buluşturmak adına sohbetlere gidip geliyoruz. Cinayet koğuşlarının içinde bir de müebbet koğuşları var. Müebbet koğuşlarının bir tanesinde yaşadığım bir hatırayı anlatmak istiyorum. Farklı farklı koğuşlara gidip geliyoruz. O koğuşa da uzun zaman gidip gelmişiz. Cinayet koğuşu, katiller, gangsterler ve müebbetler. Kimisi 100 sene almış, kimisi 150 sene almış, kimisi 200 sene almış. Yani şunu anladım ben. İnsanlığa ceza vermek için bile ahiret gerekiyor. Bırakın mükafatı. Yani insanların suçunun cezasını bile dünyaya sığdıramıyoruz. Sığmıyor. Adamın 50 sene hayatı var. 200 yıl ceza yemiş. 200 yıllık suç işlemiş. Nasıl cezasını vereceksin? Bu bile ahireti gerektiriyor. Bu bile öbür tarafta bir mahkeme-i kübrayı gerektiriyor. Biz de gidip geliyoruz. Bir gün her zaman gidip geldiğimiz bir koğuş, cinayet koğuşu. Ağır mahkumlar var. Sıkıntılılar ama şu iman hakikatlarıyla devamlı rahatlıyorlar. Devamlı böyle istifade etmeye çalışıyorlar falan. İki katlı koğuşlar. Alt katta da böyle bir masa etrafında oturup yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. O vaziyette böyle bir masanın etrafına oturuyorlar. Biz de orada onlarla beraber ders, sohbet yapıyoruz. O gün gittim, baktım yeni birisi gelmiş koğuşa. Yeni bir müebbet gelmiş. Genç bir arkadaş. İkinci kata çıkan merdivenlerin hemen şöyle altına durmuş. Perişan bir halde iki elinin arasına başını almış. Üzgün üzgün, perişan perişan böyle duruyor. Yüz pancar gibi kıpkırmızı, gözler kan çanağı. Çünkü zordur yani müebbet mahkum. Düşünün, düşmüş artık, çıkma ihtimali mümkün değil. Böyle dehşetli bir hal. Gencecik yaşında hayatını bitirmiş, batırmış, mahvetmiş. Orada otururken biz de sohbete başladık.
Ben de hemen ilk girişi böyle heyecanlı olsun, hem dedim insanlara böyle bir farklılık olsun diye sohbete başlarken dedim ki Allah sizi seviyor dedim. Allah sizi çok seviyor. Nereden belli çok sevdiği? Bakın dedim ya, Allah sizi sevmiş ki yaratmış. Sevmese yaratır mıydı? Allah sizinle özel ilgilenmiş. Sizi Allah çok sevmiş falan diye böyle başlayınca daha sohbetin 2-3 dakikası geçmeden hemen oradan bağırdı. Hoca dedi, boş konuşma dedi. Neden bahsediyorsun? Ne sevmesi dedi. Seven sevdiğine böyle mi yapar? Bizi bir paçavra gibi atmış buraya. Burada ölüp gideceğiz işte. Böyle mi seviyor bizi dedi. Birden bütün mahkumlar kafayı ona çevirdiler. Bakıyorlar garip garip. Koğuşun koğuş ağası dedikleri koğuşun önde gelen bir ismi de var. Hemen şöyle onun oradan bağırdığını duyunca öyle uzaktan konuşma dedi. Biz seni çağırdık gelmedin. Gel masaya, burada anlat ne anlatacaksan. Burada konuş dedi. Şöyle yer açtılar. Geldi. Dedi ki hoca bize masal anlatma. Bizi dedi Allah sevse hiç buraya atar mı? Kaderimize bak. Böyle bir kader hiç seven bir Allah'ın bize yazdığı bir kader olabilir mi dedi. Ben de dedim ki Allah sevmeseydi yaratmazdı. Sen sevmediğin bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Belli ki sevmiş seni. Sevmiş ki yaratmış. Sonra bak sana özel muamele etmiş. Sendeki sima başka hiç kimsede yok. Sendeki ses parmak izine kadar özelsin. Seni tek yaratmış. Çok sevmiş seni. Hem sonra sana kıyamamış. Seni o işlediğin günahın içinde bir kör kurşunda sana denk gelirdi. Alır cehennemine gönderirdi seni. Ama o günahın, o pisliğin içinden seni almış. Getirmiş, hiç günah işleyemeyeceğin bir ortama koymuş. Ben seni tanımam, bilmem. Beni de getirmiş, senin karşına dikmiş, sana kendini anlattırıyor. Kendinden bahsettiriyor. Belli ki Allah sana bir el uzatmış. Seni kurtarmak istiyor. Böyle deyince vallahi hocam dedi, beni affetmez dedi. Ben de dedim ki sen dedim Allah'ı tanıyor musun? Allah'ı sen ne zannediyorsun? Allah'ı hakkıyla tanısaydın öyle konuşmazdın. Böyle deyince sesini yükseltti. Sen dedi benim ne haltlar karıştırdığımı, ne günahlar işlediğimi biliyor musun da böyle konuşuyorsun hoca dedi. Boş konuşuyorsun dedi. Allah affeder, Allah affeder, her şeyi affeder, herkesi affeder. Niye affetsin ki dedi. Ben kendimi affedemiyorum. O beni nasıl affetsin? Ben de dedim ki işte sen kendini affedemediğin için Allah seni affedecek. Eğer sen günahlarını küçük görseydin ve bu günahlardan dolayı mahcup olmasaydın, Allah'a karşı bir utanç hissetmeseydin, kendini affetseydin, olur böyle şeyler deseydin, o zaman affedilmeyi hak etmiyordun. Ama sen kendini affedemediğin için sendeki bu mahcubiyet senin affına vesile olacak. Allah seni affedecek. Öyle deyince durdu. Vallahi dedi beni affedeceğini bilsem hemen tövbe ederim dedi. Bilsem dedi beni affedecek. Hemen tövbe ederim hocam dedi.
Senin annen var mı dedim. Var dedi. Seviyor mu seni dedim. Ne diyorsun hocam dedi ya. Benim için ölür, şimdi ben buraya düştüm diye kahroluyor dedi. Sen dedim bir gün annene büyük bir ihanet etsen, yatırıp kesmeye kalkışsan, öldürmeye kalkışsan, sonra seni evden kovsalar, gitsen uzaklaşsan evden, aradan bir zaman geçtikten sonra pişman olsan, gelsen evin kapısını çalsan, annen kapıyı açtığında seni kapıdan mı kovar, yoksa onca ihanetine karşılık her şeye rağmen alıp seni bağrına mı basar dedim. Durdu, durdu, durdu. Gözleri doldu böyle, gözleri yaşlandı. Vallahi hocam anam benden vazgeçmez dedi. Anam benden vazgeçmez dedi. Hemen affeder, alır bağrına basar dedi. Dedim ki Allah'ı da annen kadar tanımış olsaydın, Allah'ın da seni affedeceğinden hiç şüphen olmazdı. Vallahi Allah'ı tanımıyorsun dedi. Öyle deyince baktım ağlamaya başladı. Hemen hıçkıra hıçkıra ağlayarak çıktı koğuştan yukarı. Oradakiler de ağladılar. Biz sohbet edemedik. Başlayamadık bile, bitirdik. Ertesi hafta çok merak ettim ne oldu bu adam diye. Koğuşa gittiğimde baktım o ağlayan çehre gitmiş. O küskün, o perişan, o pejmurde vaziyet ortadan kalkmış. Baktım gözlerinin içi gülüyor. Allah Allah, içeri girdim, sarıldı bana böyle. Ondan sonra ders yaptık, sohbet ettik. Böyle bir köşede dinledi, dinledi, dinledi. Arkasından çıkarken ne dedi biliyor musunuz? Kolumdan tuttu. Hocam dedi ya, şuraya düşmek ne iyi oldu dedi. Vallahi öyle seviniyorum ki buraya düştüm diye. Eğer dışarıda olsaydım, ben biliyorum kendimi, ortamımı da biliyorum. Cehenneme doğru yuvarlanıp giden bir kütük gibiydim. Hiçbir kuvvet beni tutamazdı cehennemden. Hiçbir kuvvet beni kurtaramazdı cehennemden. Allah beni tuttu, aldı, buraya koydu. Şimdi cennetteyim hocam. İyi ki düştüm buraya diye baktım. Adam müebbet mahkum olmuş. İyi ki düştüm diye seviniyor. İman daha dünyadaki cehennemi cennete çeviriyor. İnsan imanla dünyasını bile cennete çevirirse bu iman ahireti nasıl bir hale getirir, ne kadar muazzam ve muhteşem bir vaziyete döndürür kim bilir değil mi ya? Öyle diyor, onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Demek iman hakikati öyle bir hakikat ki zindanı saraylara çeviren, zindandakini en bahtiyar, en mutlu bir hale döndürebilen, çevirebilen bir hakikat. Böyle bir hakikat ancak bizi dünya zindanlarından, kabrin dehşetinden, ahiretin vahşetinden kurtarabilir. Öyleyse bütün kuvvetimizle iman hakikatlarına sarılmak icap etmez mi? Bizzat bu hakikatların tesirini, şu iman hakikatlarının ölüleri dirilttiğini, ölü hükmünde olan o insanları nasıl canlandırdığını, nasıl hayata bağladığını kendim gördüm.